Kimlik kartını aldın. Bu makinelerden birini daha önce hiç kullanmadım. Burası da neresi böyle? Başka bir tuzak mı? Tabii delirirsin abi böyle bir çalışma ortamında. Evet memur bey, bu ofis. Evet bu şirket memur bey. Ne oluyor hocam öyle? Pis tırnak. Ne? Ne ha? <laughs> Hoş bulduk. Beni öldürecek misin? Sakin ol, sana zarar vermeyeceğim. Ne oluyor? Kendimi tanıtmama izin verin. Adım Sintra. Yeni işinize size rehber olacağım. Pekala ama neden burası yeşil? Daha demin ofiste. Daha demin evdeydik ya. Şirketimizin arayüzüne sitemize bağlandın. Burada görevini takip edebilir. Meslektaşlarından gelen mesajları okuyabilir. Ve bana istediğin bir konuyu danışabilirsin. Bilgilendirme. İlk mesajınızı aldınız. Eğer isterseniz mektubu aktif etmek ve mesajınızı aktif edebilir ve mesajınızı okuyabilirsiniz. Umarım zamanınız dolu, üretken ve kalıcı geçirirsiniz. Mesajı bana sen gönderdin değil mi? Doğru. Kabul ederseniz siz sorumluluklarını ve gerektirdiği yetkinlikleri açıklayacağım. Daha önce imzalamış olduğunuz sözleşmeyi baştan sona okudunuz değil mi? Pek sayılmaz yani. Üzerinde çok zaman geçti. Çok bildiğim, bilmediğim kelime vardı. Bilirsin, kaybolmuştum biraz. Endişelenmeyin. Gerekli bilgiyi bizzat kendim ayrıştıracağım. Halihazırda uygulanmakta olan iş tüzük doktrin önceden belirlenmiş normlara göre başvuran profesyonel hizmetlerini Streamcup'ın sınıflandırma sistemine uygun olarak sağlamayı kabul eder. Bu ön ödemeyi kabul ederek sözleşilen kişi İşte bu belgede yer alan tüm bağlı maddeleri süresiz olarak veya sözleşmenin feshine kadar kabul eder. Bu sözleşme çalışma koşullarına veya sendikalar birliğinin isteğine göre genişletilebilir. Bu sözleşmenin kabulü, bu bizim okuduğumuz şey zaten. Affedersiniz, uzatmadan bana sorumluluklarımı söyleseniz olmaz mı? Odaklanmanız gereken yalnızca tek bir işiniz var. Cadı olarak adlandırılmış yaratığı yok etmek. Ne? Cadı olarak adlandırılmış, evet duydum ama cadıyı öldürecek miyim? Ciddi misin? Bir cadı avcısı olarak işe alındınız. Tamam bak burada ne dönüyor en ufak fikrim yok bilirsin. Avlanmak istediğim pek sanmıyorum. Bir cadı mı cidden mi? Şimdi işinizin detaylarını açıklayacağım. Hayır istemiyorum, bir yanlışlık olmalı. Yeni sözleşmeli köle. <laughs> Bu simge ilk görevinizi göstermekte. Cadı çekicini bul. Çıkış nerede? Lütfen Bay Pasternak açıklamamı bitirmeme izin verin. Size çıkışı göstereyim. Teşekkür ederim. Cadı hakkında yetersiz bilgiden ötürü ilk göreviniz eşsiz yaratıkları nasıl tanımlayıp avlayabileceğiniz ve yok edebileceğinizi açıklayan 15. yüzyılda yazılmış olan kitap Cadı Çekicini bulmak. Farkındasın ama cadılardan bahsediyoruz değil mi? Cadılar. Cadı çekicinin bir kopyasına sahip lakin kitabın konumu şu an için belirsiz. Sahip olduğumuz son kayıtlara göre kitap şirketin 7. katındaki kütüphanesinde bir yerlerde. Bir yerlerde olmalı. Araştırman orada başlaman önerilir. Pekala, bitti mi? Ayrıca sizi bilgilendirmem gerek ki kitabı getirmeniz durumunda size fazladan 1000 kredi verilecektir. Hey Sintra, bak çok teşekkür ederim teklifin ve geri kalan her şey için. Yalnızca bu avcılık işi benlik değil. Ben buraya normal bir iş umuduyla geldim. Her şey her saniye daha da garipleşiyor. Benim yerime başkasını bulmanız daha doğru olur sanki. Böyle düşünmenize üzüldüm. İstediğiniz vakit ayrılmakta özgürsünüz. Sistemle olan bağlantınızı kesmek için lütfen çıkış simgesini etkinleştirin. Umarım ki teklifimizi yeniden değerlendirirsiniz. Bana ihtiyacınız olan her an buradayım. Sen ayrılmadan önce sana söylemem gereken son bir önemli konu var. Buradaki işin tamamen gizli. Kimseye görevini açıklayamazsın. Bir cadı avcısı olduğundan ya da bununla alakalı herhangi bir şey hakkında konuşamazsın. Çalışma arkadaşların seni sistemler ve veri tabanları üzerinde danışmanlık yapan birisi olarak görecekler. Ne? Kendi can güvenliğin için bu bilgiyi gizli tutacağını umuyorum.
Tekrar görmek üzere efendim. Özür dilerim. Hey, sistem bağlandı ama bilgisayar biraz eski. Demek istediğim içindeki yazılımlar güncel olmayabilir ama temel işleri halledebilirsin sanırım. Görevin neymiş öğrendim mi? Evet, günlük işler diyebilirim sanırım. Öldürmek günlük bir işse tabii. Öldürmek mi? Birisini mi? Hayır. Yo yo. Öldürmek. Zaman öldürmek. Hemen de kavradın. Şimdiden tembelliği düşünüyorsun değil mi? Yani evet, sanırım bu işin bana göre olduğunu düşünmüyorum. Aa, neden? Büyük şehir, burada her şey çok hızlı ve çok farklı. Köyüme dönsem daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Buralara alışmak biraz vakit alır kanka. Endişelenme. Hem dilediğin zaman yardım iste. Elimizden geleni yaparız. Bak, eğer gerçekten endişeliysen git kantine. Biraz nefes al, atıştır, sakinleş. Bugün ilk günün. Merhaba. Ben bunu Minecraft köylüsü gibi seslendireceğim ha. Tamam, şimdi ben şu adamın işini çözmek istiyorum ve bir fener istiyorum kendime galiba. Ah neyse, 7. kata gidelim madem. Bir dakika, biz 5. kata gittik, 6. katta kilitlendik, 7. kat var. Keşke bir ışık falan bir şey verseler bize. Sintra yapay zeka zımbırtısının dediğine göre kitap kütüphanede bir yerlerde. Bir kitap elde etmek ne kadar zor olabilir ki? Daha önce hiç kütüphaneye girerken hiç bu kadar tedirgin olduğumu hatırlamıyorum. Ekranda kütüphaneden bir kitap ödünç almak için R301 formu istenilen bilgilerle doldurulup başvuru koduyla mühürlenmiş bir şekilde getirilmelidir. Bütün bilgiler arşiv odasında bulunabilir. Kitabın bilgilerini bulmam gerek. Bir bakalım, ad, yayım yılı, yazar ve yayımcı. Aa, en azından adını biliyorum. Şimdi geri kalan bilgileri arşiv odasında aramalıyım. Burada bir mektup var. İçinde bu konu hakkında sana yalnızca keşfettiklerimin küçük bir kısmından bahsedebilirim. Onlara cadı sayfaları diyorlar ve üzerlerinde silik bir yılan simgesi bulunuyor. Lanetli oldukları söylense de pek çok güzellik sunuyorlar. Aralarından en bilineni ise ruhun fotokopisini çekebilmeleri. Bir ruhun fotokopisini çekerek ruhunu kurtarırsın. Eğer bunu ölmeden önce yaparsan kendini fotokopi çektiğin anda bulursun. Ben geçen bu cadı sayfalarını kullanarak yüzümün fotokopisini çekmiştim. Kurtulduğum anlamına mı geliyor? Cidden kullanışlı şeylermiş. Fotokopi makinesi kartuş bitmiş. Kullanmadan önce dolu kartuş takmam gerekecek.
İkinci. İki kere ölme hakkım var diye yorumladım. Bir cadı sayfası. Evet. Üçüncü. <laughs> 9 canlı bir kedi olacağım. Bir dakika. Hayır, bu böyle bir şey değil. Ben bunun save olduğunu düşünmedim ki chat'cim. Tek canımız kaldı. <laughs> Bir canım var. Yerde siyahlıklar var. Sanırım birisi bu dolabı yerinden oynatmış. Kanla çizilmiş bir üçgene benziyor. Bir kartuş aldım. Oley, hadi gidip bir fotokopi daha çekeyim madem. Gerizekalıyım çünkü. <laughs> Wow. Wow, bir ceset daha. Loot o zaman. Bir ceset gördüysek ne yaparız arkadaşlar? Lootlarız. O da ne? Bir cadı sayfası, yes. Ve işte bir R301 formunun kopyası. Bir dakika, cadı çekici mi? O da benim gibi bu kitabı arıyormuş. A2. Yani yeni bir bilgi yok. Sadece yazar kısmına bir not yazmış. A2. Bir tür bilmeceye benziyor. Belki de beni başka bir kitaplığa yönlendiriyordur. Solundaki şey ne? Roman rakamıyla 7 nasıl yazılıyordu ya? Bunun sağına iki çizgi mi? Burada o kadar eski bir dosya var ki dökülüyor. İçinde de yalnızca bir şey var. Bir B. Umarım bu sonuncudur. Üst kat. Ha yok, öyle demiyorum şöyle. Tamam. O zaman bu ürkünç yerden ben topukluyorum arkadaşlar. Böyle yerler de var yani. Bak buralara hiç gitmedik mesela. Boş. Kanı çizilmiş bir kareye benziyor. Ceset. Kravatıyla kendisini açmış. Belki kravatını çözebilirim ama buradan ulaşamıyorum. Sigorta kutusu, bir sigortası eksik. Yukarıda bir merdiven var gibi ama buradan yetişemem. Biraz gezmemiz lazım. Burada bir mektup var. İçinde şimdilerde her şey bilgisayarlaştı. Arşiv odasında kimse çalışmıyor artık. Yaşlı baykuş yıllardır görmüyorum. O günden beridir burası güvenli bir yer olmaktan çıktı. Kimse bana inanmıyor ama kitapların üstünde gezen uğursuz bir şey gördüm. Önemsiz dosyalar var. Sırayla denesek bence buluruz. Orası harita bence. Bir not. Evet, bir cesedin üzerinde buldum. İnsanların evrak çantalarında neler taşıdığına inanamazsın yazıyor. Ya buradan geçmeye çalışacağım da ölecek gibi hissediyorum kendimi ya, neyse. Ananın... Aa. Anladım hocam. <laughs> Biliyordum ama bir şey yapacağını da görmeden de rahatlamıyorum ki ben. Şu suları böyle mal mal kullanmayı bırakmam lazım acilen ya.
Aha. Kara üçgen gördük şimdiye kadar. Abi niye sürekli gidiyor bunlar ya? Wow. Güzel. Gidelim. Sinek gibi yapıştı ha. Tamam. <laughs> Merak ettim. Elektrik yok. Kedi var bizde de ne var? Kedi maması. Sigorta kutusu lazım. Bir fotokopi kartuş bitmiş. Kullanmadan önce dolu kartuş koymam gerek. Burada da elektrik yok. Tamam. Şimdi muhtemelen şu abimin üzerinde ne oldu? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Görmüyoruz ki. Ne? Bu, nerede bu ışık düğmesi? Ha. Şuraya gideceğim. Herif sürünerek gitmiş ya. Bir cadı sayfası. Çalmış tost. Ay pardon ya. Ben de alt sınıflardan geliyorum. Babam ve büyük büyük babam benim gibi teknisyen olarak çalıştım. Sanırım kıt kanaat geçinmek nedir iyi bilirsin. Geldiğim yerde küçük büyük herkesin tek hayali yaşadığımız o varoş yerden kurtulmaktır. Ben mutluydum. En azından kendimi mutlu sanardım. Ta ki kırmızı mektup varana kadar. Sana da mı geldi? Sana da geldi mi hiç? Anlaşılan sadece bir çaylak değil misin? Aynı zamanda bir yalancısın da. Haksız mıyım avcı? Ama öyleyse sen de dinle. İyi bir çocuğa benziyorsun. Seni korkutmak da istemem. Sana yardımcı olabilirim. Tesisatçı olduğunu söylemiştin. O halde üst katın elektriğinin açılmasını bilirsin. Sigorta kutusunda bir tane sigorta eksik. O boş yere metalden yapılma herhangi bir şey koyabilirsin. Evrak çantasındaki eşyaları dikkatlice kontrol et. Eğer onlara yakından bakarsan onlar hakkında daha fazla bilgi edinebilirsin. Teşekkür ederim. Yerdeki şu garip şeyler hakkında.
O mayınların birkaç tanesine yakalandım. Onları etkisiz hale getirmenin bir yolu var mı? Onları öldürmek demek istedin sanırım. Onlar makine falan değil. Onlar yaşayan bir tür mutasyona uğramış canlı gibiler. Ölü olanlarını da gördüm. O yüzden onları öldürmenin bir yolu olmalı ama ben bilmiyorum. Cadı Çekici adında bir kitap varmış. Onun hakkında herhangi bir şey biliyor musun? O lanetli kitap hakkında konuşmak istemiyorum. Formu doldurmak için gerekli olan bilgilerin yarısını buldum ama şu siktimin mayınları patlayıp bazı şeyleri ateşe verdi. Aa, özür dilerim. Peki geri kalan bilgileri nereden bulabileceğimi biliyor musun? Girişteki yazıyı görmedin mi? Hangi odada hangi bilginin yer aldığını söylüyor zaten. Teşekkür ederim ve inşallah yakında iyileşirsin. Nasıl iyileşecek kanka? Şunu deneyelim. Tamam. Helal lan chatçim. Wow. Bu ne hocam? Ananın! Aklım çıktı ya. Tamam. <laughs> Buradan geçemiyoruz. Öncelikle bunu öğrenmiş olduk. Aa, kalemle. Ay, gerçi ölmüş gibi duruyor. Merhaba, benim adım Brian. Yani Pasternak. Seni duyamıyorum. Aa. Affedersiniz acaba dinliyorum dinliyorum, bağırmana gerek yok. Aa, özür dilerim, rahatsız etmek istememiştim. Benim adım Pasternak. Yerdeki mayınlar hakkında bir şeyler biliyor musun? Onları etkisiz hale getirmenin bir yolu var mı? Kalem, kalem. Evet. Sana kalem getirmemi istiyorsun. Seni duymuyorum, film izliyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Sanırım kalemi deneyeceğim. Hayır, o bu katta çalıştığını ve belki bir ihtimal yardımcı olabileceğini düşünmüştüm ama hayır. Kolay gelsin abim. Aman. Aa, bir dakika. Ah, ah. Yemek yiyeyim mi? Kalemi geri alamıyor muyum? Ananı satayım tek seferlik. Bir kaset çalar. Bir video oyuncu kullanmak için kasete ihtiyacım var. <laughs> Su spamma. Su buldum mu yapış. Varda bir yarık var. Hiçbir şey yapamıyorum yere. Tamam. Şimdi şuraya gidiyorum. Merhaba. Aman kankalar patlamayalım. Abi ilk yerden geçebildim sadece. Ay aman aman aman. Herkes sakin olsun. Anın.
Gebereceğim. Kalem aldım. Hiçbir şey yok. Bunlar olmalı forma geçireceğim. Hugo ne yapıyorsun ya? <coughs> Sigortayı hallettik. Bizim çocuk gerizekalı mı gerçekten ya? Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bakalım ben kimim? Tuanna Kaman var. Tuanna Kaman yok. Yok, tanımıyorsun şu an. <laughs> Bu kim amına koyayım? Gerizekalı ya. Kafasına bir tane şey taktı diye. Brian'cığım sen bizi yoracaksın belli ki. Sen kimsin? Yayıncıma ne yaptın? Ya. Ben sayfaya bir şey alırız diye düşünüyordum ama. Üçgen, üçgen, kare. Yok. Aynen. İki üçgen bir kare olan şeyleri de. Yo, dört raflı burası. Tamam, okey. Tamam, bir dakika. Ne diyor? Üçüncü sıra ikinci. 3, 2. Biraz algılamam uzun sürdü, özür dilerim ya. Üçgen, üçgen burası olmalı. Kasetlere bir bakalım. Aha da buldum. Bunun üzerinde cadı çekici yazıyor. Olaylar karışmadan bir save mi patlatsak ya chat'cim tekrardan? Ha şurası şurası. Ha şurası ya. Buraya kartuş koydum ben. Kasette ne var merak ediyorum. 3 canını aldı. <laughs> Daha bir efendim. Ne oluyor ya?
Neyse. Üzerinde sürü koza yazan bir VHS kaseti. Tamam. Güzel seçim yaptık. Chatçi. Ananın. Oo, bayağı ürkünç yalnız. Okey. Örümcek olan tek bir yer biliyoruz. Ha. Ha, chatçim ya. Desenize abi, aa, insan söyler ama yani resmen eğleniyorsunuz ya. Sen buraya ilk girdiğinden beri yazıyorum. Ben gerizekalıyım ama. <laughs> Yapacak bir şey yok, anla ki. Aman diyeyim hocam. Yok, yapma öyle hareketler. Oy. Bence artık buradan çıkabilir ve kütüphaneye gidebilirim. İnşallah gidebilirsin ama. Anasını sattımın oyunu o kadar gergin ki. Ben bir fotokopi çekeyim abi. Ben bir fotokopi alayım yani. İyisin <laughs> yayıncım, iyisin. Tabii efendim. Of. Hata mı? Hem de onca şeyden sonra. Mührü gerekiyor. Sintra'ya sormam. Ofisime dönüp onunla konuşacağım. Tamam. Sintra'cığım. Ananın ne oluyor?